Diğer Türk devletleri. bir. Peçenekler. Karadeniz'e Rusların girmesini engellediler. Bizans ordusunda paralı asker olarak görev aldılar. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu tarafına katıldılar. Konventon adı verilen bir meclis kurmuşlardı. iki. Oğuzlar Uzlar. Kaşgarlı Mahmud'a göre en kalabalık Türk boyuydu. Avrupa'ya göç Oğuz boyları Bizans ordusunda paralı asker olarak görev aldılar. Yüzyılın sonlarında İslam dinini kabul ederek Türkmen adını aldılar. üç. Bulgarlar. Avarlardan sonra İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devletiydiler ve İtil Bulgarları olarak ikiye ayrıldılar. Bulgarları Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etti ve ilk kez Çar unvanını kullandı. İtil Bulgarları İslam dinini devlet dini olarak benimsedi. dört. Macarlar. Yüzyılın sonlarında Macaristan'da egemenlik kurdular. Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ettiler. Türk kültürüne, diline ve tarihine dair ilk araştırmaları yapan topluluktular. bin sekiz yüz yetmişte Budapeşte'de ilk Türkoloji Enstitüsü'nü açtılar. Türk devletleri. bir. Türgişler. İlk hükümdarları Baga Tarkan'dır. İlk kez para bastıran Türk devletidir. Sulu Kağan döneminde kara ve sarı olmak üzere ikiye ayrıldılar. Budizmi benimsediler ve Orta Asya'da İslam dininin yayılmasını engellediler. iki. Kıpçaklar. Altın Orda Devleti'nin Türkleşmesinde rol aldılar. Memluk ve Eyyubi ordularında görev aldılar. Rusların Igor Destanı ile Oğuzların Dede Korkut hikayelerine konu olmuşlardır. Cumanicus adıyla iki ciltlik sözlükleri vardı. üç. Akhunlar. Çin baskısından kurtulmak isteyen Hunların bir kısmı Hindistan'ın kuzeyine göç edip Akhun devletini kurmuşlardır. dört yüz seksen yılında İran'da çıkan Mazdek isyanının bastırılmasında etkili oldular. Göktürkler ve Sasanilerle ittifak ederek Akhun devletine son verdiler. dört. Sibirler. Sabir adı Türkçe, bul değiştiren anlamına gelir. Sibirya ve Kafkas coğrafyasında yaşamışlardır. Sasanilerle birlikte Bizans'a karşı mücadele ettiler. Bugünkü Sibirya adı Sabir Türklerinden gelmektedir. Önemli. Hazarlar ve Türgişler İslam dininin yayılmasını engelleme çalışmaları açısından, Peçenekler ve Uzlar ise Bizans ordusunda paralı askerlik yapma konusunda benzerlik gösterir.